Köprü olmak ne demek? Sadece insanların bir yerden bir yere ulaşmasına vesile olmak mıdır? Yoksa daha fazlası mı?
Senin ismin ne?
Köprü olmak samimiyettir, güvendir, huzurdur, muhabbettir ve nihayetinde hizmettir. Bir şehrin hikayesinin hizmetlerle yeniden yazılmasına köprü olmak.
Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yolunuz hep açık olsun şiarıyla durmadan, yorulmadan yeni yollar yaparak kavuşmanın önündeki engelleri kaldırmaya köprü olmak. Yeşil alan çalışmalarıyla şehir ile doğayı buluşturmaya, temiz nefese köprü olmak. Şehrini evi bilerek, anne eli değmiş gibi köşe bucak temizleyip ferahlığa köprü olmak. Temiz ve yaşanılabilir bir doğa için geri dönüşümü önemseyerek çevre koruma bilincine sahip bir topluma köprü olmak. Kırsalı kentten ayırmadan hizmet götüreceğimiz en ücra köşeye kadar dokunarak hizmete köprü olmak.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sosyal ve kültürel faaliyetlerle şehre renk katmaya ve zamanı değerli kılmaya köprü olmak. Önce eğitim diyerek geleceği şekillendirecek olan gençlerin başarı yürüyüşünde yanında olarak eğitime ve geleceğe köprü olmak.